on beş Mayıs Salı. Bu sabah Prens D. beni Şah Hazretlerinin biraderi İsfahan ve Irak Veziri Zillüs Saltana Hazretlerine takdim edecek. Onun ikametgahına sırayla bahçelerden gidiliyor ve bunlar tabiatıyla pembe güllerle, beyaz yabani güllerle doludur. Bahçeler birbirine kapılarla merbuttur. Hepsinde İran arması ile mücehhez bekçiler vardır. Tacın üzerinde bir aslan ve bir güneş. Bu pek kudretli ve zenginliği darb-ı mesel hükmünü alan şehzadenin nezdinde binbir gece masallarındaki servet ve sefaati bulacağımı zannetmiştim. Lakin büsbütün aksi çıktı. Onun asri sarayı eğer üzerinde yürünerek çiğnenen fevkalade güzel halılar olmasaydı zikre bile değmezdi. Bizi kabul ettiği salonda Fransızca kitaplar yazı masası üzerine yığılmıştır ve duvarlarda Fransızca coğrafya haritaları asılıdır. Nezaket ve zekavetiyle beraber Zillüs Saltana'nın nafis, içe işleyen nazarı ve acı tebessümü var. İşte iki komşu millet hakkında kısa bir takdir ki harfiyen onundur. Ruslar tarafından daima hayırhah tavassuttan, aracılıktan başka bir şey görmedik. İngilizler tarafından memleketimizin cenubunda bütün kainatça malum olan vasıtalarla layenkati, kesintisiz istila teşebbüsü. Hanedanı Efkan istilasına kadar devam eden bin yedi yüz yirmi bir Şah Abbas'ın halefleri eski Safavi krallarının terk ettikleri saray ile büyük bahçeler şehrin aynı mıntıkasında bulunmaktadır. Orası da yabani güller ve pembe güller ve bizim memleketimizin eski çiçekleri, aslan ağzı, hezaran, karanfil ve kadife çiçeklerinin yeri. Güller orada büyük ağaç oluyor, iri çınar ağaçları, alt dalları onları beyaz sütun şeklinde gösterecek veçiyle budanmış. Muntazam havuzlar boyunca biraz kasvetli, büyük taşlarla döşenmiş ve eski tarzda sıralanmış düz caddeler teşkil ediyorlar. Bu gölgeliklerin ve iki üç yüz senelik çiçek tarhlarının ortasında bulunan saray, Aynalar Sarayı tesmiye olunuyor. Onu daima rakit bir su sathının aksettiği kendi şekli üstünde gördüklerinden Çehel Sütun Sarayı da diyorlar. Hakikatte ise yirmi tane sütunu vardır. Lakin Acemler asırlardan beri sarayın önünde uzanmış büyük aynadaki akisleri de sayarlar. Bizim gözlerimiz için bu sarayda Keyaniyan mimarisinin garabeti, hututu ve mübalağalı inceliği vardır. Garip bir surette yüksek ve ince direkler düz bir çatıyı tutuyorlar. Onu kuşatan budanmış uzun çınar ağaçları parkta aynı yüksekliği temdit ediyorlar.
Barbarların istilasından beri kaybolmuş olan gayet büyük perdeler bu salonları kapattırmış. Bugün oradan bakınca göz fevkalade süslü sundurmalarda olduğu gibi bir uçtan öbür uca kadar görür, kabul günlerinde bütün perdeler açıldığı vakit dışarıdan şahın bir resmi geçit gibi tahtın üzerinde oturduğu seyrolunabilirdi. Umumiyetle renk soluk kırmızıyla karışık altın yaldızıdır. Lakin sütunlardaki ayna parçalarından müteşekkil mozaikler zaman ile parlaklıklarını kaybettiklerinden eski gümüşten gibi görünüyorlar. Bütün açık ve sessiz olan bu saray zaten hakiki bir şekil arz etmiyor. Lakin suya mahzunane akseden hayali daha ziyade hakikate benzemiyor. Füteneyap olan kralların bu meskenini o kadar zamandan beri akseden bu dört köşe havuzun kenarlarında İsfahan'daki gibi gümüşi çakmak taşından sade ufak heykeller vardır ki çiçek saksılarını taşıyorlar. Etrafı yosun tutmuş geniş taşlarla döşenmiştir. Vaktiyle onları ne kadar incili ve sırmalı pabuçlar çiğnemiştir. Ve her tarafa çınarların beyaz ve parlak gövdelerine sarılan güller ve yabani güller. İç tarafta kırmızı yaldızlar ve aynadan mozaikler ki hala yer yer elmas gibi parlamaktadırlar. Kubbelerin ufak kümbetlerine arabesk tezyinatı sarılmıştır. Ta içeride ve merkezde gümüş renkli sütunlar arkasında tahtı ve şahı hale gibi kuşatan fevkalade büyük kemer vardır ki ayna parçaları ile donanmıştır. Ve pek ince minyatür levhalar kornişlerin üzerinde birbiri sırasınca muharebe şenlikleri tasvir ediyorlar. Orada uzun kirpikli gözleri, uzun siyah ipek sakalları ile eski şahların güzel resimleri vardır. Ve bunların vücutları sırmalı ve kıymetli taşlarla müzeyyen esvaplar içindedir. Ebedi surette havuzun sularını akseden bu güzel salonların arkasında ağaçlar arasında nihayetsiz mülhakat, ekler, Zillüs Saltana'nın bugün oturduğu saraya kadar imtidat ediyor. Bunlar prenseslerin ve daha aşağı hanımların harem daireleri ve bunca servet ve samanın ve yığılmış ihtiyat eşyanın hıfzına mahsus bütün mahzenlerdi. Sandıklar mahzeni, meşaleler mahzeni, esvaplar mahzeni, İlah ve Jardin'in on yedinci asrında tarif ettiği gibi Venedik billurundan, kırmızı sumakiden, yeşim taşı ve mercandan ve kıymetli taşlardan kadehler ve sürahilerle dolu şarap mahzenleri. Hatta yer altında bile beyaz mermerden yazın sıcak günleri için inşa edilmiş salonlar var ki duvarlarından hakiki su şelaleleri akardı.
Sabah dolaşmalarımdan sonra daima müezzinin öğle ezanı okuduğu zaman eve dönüyorum. Bizde vakti nasıl saatler çalarsa İsfahan'da saati bildiren müezzinlerdir ve bunlar başka İslam memleketlerinde müteahhit olmayan surette kalın sesle ezan okuyorlar. En yakın camide bunların birçoğu birlikte okuyor. Beraber tekbir alırlar ve her gün daha yakıcı olan ziya ve atalet menbaı bu öğle vakitlerinde onları dinlerken seslerin peşi sıra gidildiği sanılıyor. Seslerin etraftaki esrarlı meskenlerin kafesinin üstünden geçtiği ve asla görünmeyecek olan o kadınların gölgesinde soyunup yüksek duvarlar arasında oturdukları bütün gül bahçelerinin üstünden açtığı hissediliyor. on altı Mayıs Çarşamba. Öğleden sonra beni nadir ve kıymetli eşya görmeye götürüyorlar. Bunlar dükkanlarda teşhir olunmuyor. Evlerin içinde sandıklarda saklanıyor ve yalnız bazı mümtaz müşterilere gösteriliyor. Dar ve karanlık eski merdivenlerden çıkıyoruz. Basamaklar o kadar yüksek ki ip merdivenler gibi ayağa kaldırmak lazım. Eğri böğrü ve fare kapanı gibi sıkıştırılmış yerlerden geçerek bilmem ne kadar şüpheli ve gizli eski zaman evlerine giriyoruz. Küçük odalarda bizi yastıklar üzerine oturtuyorlar. Tavanları arabesk veya arı peteği gibi işlenmiş. Karanlık avlulardan biraz ışık alıyorlar. Duvarları çini ile veya hayvan ve insan ve çiçek resimleriyle müzeyyen. Evvela bize bir kadeh çay ikram ediyorlar. Gelir gelmez bunu içmek adet ve terbiye icabındandır. Sonra hiç umulmayan eski şeylerle dolu çam sandıklarını önümüzde yavaş yavaş açıyorlar ve satılacak eşyayı birer birer çıkarıyorlar ve bunları sarılı oldukları kağıtlardan ve bezlerden çıkarmak lazım geliyor. Bütün bunlar Şah Abbas asrına veyahut hiç olmazsa onun halefleri zamanına ait eski şeyler. Toz içinde ve karanlıkta çıkarılıp gösterilen bu eşya, İran'ın sebatlı sanatının ne kadar ince, kibar ve zarif olduğunu bize bildiriyor. Her şekilde cilalı çekmeceler ki renkleri zaman ile bozulmamış ve üzerlerine sarayın büyük adamları pek sade zarafetle ve dikkatli bir şuur ile nakşedilmiştir. Silahlarının veya kıymetli taşların en ufak teferruatı pertevsiz, ışıksız tetkik edilmeye mütehammildir, dayanılabilendir. Benim için görülmesi memnu olan İran'ın bütün bu kısım halkı orada büyük bir heves ile resmedilmiştir. Eski zaman güzel kadınlarının güzellikleri aşikar surette mübalağa edilmiştir. Çok yuvarlak ve çok kırmızı yanaklı, çok uzun ve etrafı siyah gözlü prensesler başlarını fazla zarafetle yana eğiyor ve ufacık ellerinde bir gül tutuyorlar. Bazen de sırf acemane resimlerin yanında bir tanesi birdenbire Hollanda'nın teceddüt Yenilenme devrini ihtar ediyor. İsfahan'ın büyük şeyhin şahı zamanında çağrılmış ve tesadüfen buraya gelmiş garplı bir sanatkarın eseri. Gümüş veya altın üzerine işlenmiş nazik mineler, silahlar, prenseslerin boyunlarına koydukları sırmalı şallar, işlemeler vesaire zinet eşyası. Keza yalnız İran'da bulunan halılar ki vaktiyle bunları göçebeler örer ve üzerinde bir kişi on sene çalışırmış. İpekten daha nermin, yumuşak ve kadifeden daha yumuşak bu halıların karışık ve girit resimleri bizim için eski Kur'anların yazıları gibi muamma kabilindendir. Hülasa yakında bulunmayacak olan çiniler ki üzerlerindeki cila asırlar muririyle geçmesiyle inhilal, çözülme ederek altın veya kırmızı bakır renklerini aksetmektedir. Bu harap evlerden çıkınca orada gördüğüm sefahat enkazının verdiği bilmediğim bir sükunet arzusu ve mazi iştiyakı ile bugün yalnız başıma Valide-i Şahi mektebinde çini duvarlarla muhat eski bahçede asırlık çınarların gölgesinde dinlenmeye gidiyorum. Ve orada dünden daha ziyade sükun ve ayrılık buluyorum. Efsanevi metalin önünde bir derviş dileniyor. Paçavralar içindeki bu ihtiyar orada başını gümüş ve yaldızlı oymaya dayamış, hemen çırılçıplak yarı ölü halinde duruyor. Bu cesim kapıların yanında ne kadar küçük kalıyor ve hele istihza eder gibi duran bir zenginlik zemini üzerinde. Ne korkunç görünüyor. Mineli büyük aralıktan sonra işte bahçenin yeşil gecesi ve bu yere mahsus muhteris nameler. Büsbütün yüksekte, göğe ve ziyaya doğru, kırlangıç ve arı kuşlarının ötüşmeleri, aşağıda yere uzanmış tiryakilerin hafif nargile sesleri ve havuzdaki fiskiyenin şakırdısı. Bu adamlar beni evvelce gördüklerinden artık merak etmiyorlar. Kimse ses çıkarmadan yosunlu taşlar üzerinde istediğim yere oturuyorum. Önümde çınar ağaçları uzunluğunca beyaz yabani güllerin çelenkleri, demetleri ve yere düşen dalları var. Hemen bu çiçekler kadar beyaz olan o cesim ağaç gövdeleri bir mabedin direklerine benziyorlar ve kuşların bulunduğu yüksek tarafta yaprakların aralıklarından şurada burada görülen bazı mine parıltıları, minarelerle kubbelerin havadaki vücudunu haber veriyor. Bütün mavi harabeler memleketi olan İsfahan'da bu eski bahçe kadar cazibeli bir itizal, çekilme yeri bilmiyorum. Prens'in evine döndüğüm vakit tam müezzinin o gün son defa okuyacağı ezanın mütereddit ve geçmek üzere olan saatidir. Mayıs'ın uzun süren grup karanlığı içinde uzanıp giden akşam teranesi.
Aynı zamanda havada dağ kırlangıçları kasırga gibi dönüyorlar. Burada daima Allah lafzının birkaç kere tekrarlandığı fark olunuyor. Lakin bu seslerin güzel tananiyeti ve mütterit surette inşaat edilmesi yüzünden eski tarasalar üzerinde ve İsfahan'ın eski minarelerinde sanki mevzun çan sesleri işitiliyor. on yedi Mayıs Perşembe. Güller, güller, yazın yakıcı sıcağından evvel pek az süren bu kısa mevsimde burada gül bolluğu var. Sabahleyin kapımı açar açmaz bahçıvan bana yeni koparılmış ve henüz Mayıs jalesi ile ıslak bir demet gül getiriyor. Kahvelerde küçük çay kadehiyle beraber gül veriyorlar. Sokaklarda dilenciler size merhametinizi celp için gül takdim eder. Reddedemezsiniz fakat böyle ellerden çıktığı için onlara dokunmaya cesaret edemezsiniz. Bugün İsfahan'da bu sene ilk defa hararet söndürücü içkileri veya saf suyu soğutmak için buz taşıyan küçük eşekler görünüyor. Bunları bir oğlan kullanıyor. Kapıdan kapıya dolaşıyor ve şarkı söyler gibi haykırarak haber veriyor. Bu buzu orada hala dağların tepesinde görünen beyaz havaleden toplamışlar. Eşek sırtında yapraklarla muhafaza edilmiş sepetler içine koyarak ve tabii birkaç ta gül iliştirerek nakletmişler. Sabahleyin bir pabuççu dükkanına gittiğim sırada yolumun üzerinde bu küçük eşeklerden birçoğuna tesadüf ettim. Pabuççu birçok para mukabilinde bana İsfahanlı üç kadın göstereceğini vaat etti. Bugün gül toplanan bir bahçeye bir delikten bakmak için onunla beraber duvar yıkıntıları üzerine tırmanıyoruz. Hakikat orada üç kadın ellerinde büyük makaslarla çiçekleri kesiyor ve sepetlere dolduruyorlar. Şüphesiz bunlardan gül yağı yapacaklar. Bunları daha güzel bulacağımı ümit ediyordum. Antikacılarda kutular üzerine resmedilmiş kadınlar ve keza yolda köylerde çarşafsız gördüğüm birkaç köylü kadını beni şaşırtmıştı. Çok soluk benizli, biraz çokça şişman olmakla beraber hüsün ve letafetten mahrum değillerdir. Gözlerinde eski saf dillik görünüyor, işlemeli ve pullu atkılarla saçlarını kapamışlar. Uzun etekli ceketler giyiyorlar ve şalvarlarının üstünde kısa ve balet oyuncusu kızların fistanı gibi kabarık fistanları var. Bütün bunlar ipekten ve Şah Abbas zamanını hatırlatacak işlemelerle müzeyyen. Zaten delilim bunların kibar alemine mensup olduklarını temin ediyor. on sekiz Mayıs Cuma. Bugün Cuma, Müslümanların pazarı. Herkes gibi kırlara gitmek lazım. Mayıs pazarı daima değişmez. Aynı ilkbahar ve mavi gök bayramıdır. Şah Abbas'ın çınar, kavak ve gül ağaçları dikili, geniş caddeleri gezinenlerle dolu. Bunlar kendilerini bahçelerde veya sadece yeşil buğday tarlalarına atacaklar.
Sarıklı veya siyah kuzu derisi külahlı bir takım adamlar her biri elinde bir gülü tutarak dalgın ve gevşek tavırla dolaşıyorlar. Hayalet kadınların da gülleri var. Lakin bunların ekserisi boyunlarında yaldızlı takkeli ufak bir çocuk taşıyorlar ki ufak başı yarı açık çarşaflarından dışarı çıkıyor. İsfahan bugün boşanıyor. Harabeleri arasında canlı olarak ona ne kalmışsa kırlarına döküyor. Benimle beraber yolda giden bunca halktan maada biraz sonra varacağımız kırlar şimdiden simsiyah kadınlarla dolmuş ki bunlar sabahın serinliğinde yola çıkmış olacaklar. Bunlar arkadaşlarıyla beraber beyaz haşhaşlar arasında ve gelincik ve peygamber çiçekleri açmış buğday tarlalarında oturmuşlardı. Hiçbir yerde bu kadar parlak bir ziya altında, bu kadar yeşil tarlalar içinde böyle umumi pazar gezintisi asla görmedim. Ben attayım. Nereye gideceğimi bilmeden gidiyorum. Tesadüfen bir acem süvari kafilesine katıldım ki onlar gittikleri yeri biliyorlar. İşte bir saray harabesindeyim. Aynadan mozaiklerle parlayan harabeler, nefis ve nazik harabeler ki kimse bakmıyor. Şah Abbas zamanında bu saraylardan ne kadar vardı? Sarayın avlusu şimdi çalı çırpı yabani çiçeklerle dolu bir nevi vahşi orman olmuş. Ufak bir çaycı cuma gezintisi münasebetiyle ocaklarını ince direkli bir salona koymuş ki tavanı büyük sefaat ile ve ince itina ile işlenmiş ve yaldızlanmıştır. Bu da şahın bir sarayı olacak, hükümdarın bir fantezisi. Çünkü tahtın yeri orada kolayca tanınıyor. Biraz loşça ikinci salonda da istirahat ettiği peyke ve ona hale hizmetini gören pek büyük kemer görülüyor ki istalaktitle çevrilmiştir ve buna hakim iki yaldızlı ejderha da biraz Çin ilhamı mahsustur. Lakin müntehası büsbütün umulmadık şekildedir. Başka yerlerdeki gibi birçok oymalar, güller, arabeskler yerine tamamen boştur ve uzaktaki bir manzara üzerine açılmıştır ki bu manzara hakikatte dünyanın her sanat işinden güzeldir. Bu İsfahan'ın ziya ve şa, şa içinde bir panoramasıdır ve mükemmel bir sanatla intihap olunmuştur. Bu gül ve mavi Çin'i memleketinin iki sıra kemerli garip köprüsünün üstünde göze çarpan kısmı karlı dağların önünde güneşte parlayan en hayale gelmez renklerde kubbeleri, minareleri ve kulelerini gösteren manzaradır. Bütün bunlara buradaki koyu kırmızı yaldızlı yarım aydınlıktan ve bu kemerin çerçevesi içinden bakıldığı vakit pek hayali bir şark resmi, cam üzerine şeffaf bir resim temaşa olunuyor sanılır. Vaktiyle Şehinşah Azam'ın gözlerini celbeden bu levhaya şimdi bakan kimse yok. Metalde küçük çaycının müşterisi bile yok. Toz halinde yıkılmak üzere olan güzel tavanlar altında yalnız başıma hayli zaman kaldım.
Bir çoban bu sırada avluda gelincik, böğürtlen ve yulaflar arasında atımı tutuyordu. Yarım mil uzakta beyaz ve mor haşhaşlar tarlasında başka bir saray daha, şahın başka bir fantezisi. Orada da tahtın yeri hala mevcut. Ona Aynalar Sarayı diyorlar. Bu bir buzdan saraya benzemeliydi. Son derecede harap, bununla beraber kümbetlerin yıkılmayan taraflarında senelerden beri paslanmış binlerce ayna parçaları hala toz gibi parlıyor. Bu harabenin gölgesine de fakir bir çaycı ve börekçi gelip yerleşti. Benim oraya gelişim bir kere hayalet kadınları rahatsız etti. Onlar avlunun otu üzerinde neşeyle yemeklerini yemeye başlamışlardı. Beni görünce sustular ve peçelerini indirdiler. Her gün gibi güneş batmadan evvel dönmeli. Zaten akşam üzeri hava mamullaştı. O kadar parlak bir öğleden sonra bir rüzgar çıktı. Karların üzerinden geçti ve yarım kış tesirini icra etti. Aynı zamanda gökte de bulutlar dolaşıyor. Avdette buğdaylar, gelincikler arasında dar bir yolda giderken karşıma bir kadın çıktı. Tabii simsiyah ve yüzünde beyaz bir peçesi var. Başını eğmiş yavaş yavaş yürüyor. Şüphesiz hayatının son Mayıs ayını gören zavallı bir ihtiyar kadın olacak. İçim acıdı. İşte yaklaşıyor. Bana iki adım kaldı. Sert bir rüzgar çarşafı kaldırıyor, beyaz yüzlü yere düşüyor. Ah, çarşafın siyah büklümleri arasından gördüğüm tebessüm. O yirmi yaşında var. Tuhaf ve uyanık bir güzellik, yuvarlak ve çok pembe yanaklar, karga kanadından çizilmiş gibi siyah kirpikler arasında yeşimden gözler. Tıpkı antika kutular üzerindeki boyalı resimlere benziyor. Bu küçük mahluk böyle masum bir tavır almak için ne düşünebilirdi? Yahut kimi bekliyordu? Bu hadiseden yarı mahcup yarı eğlenmiş bir halde nezaketle gülümsedi. Lakin derhal beyaz yüzlüğünü taktı ve buğdaylar içinde bir ceylan yavrusundan daha hafif koşmaya başladı. Akşamın beşine doğru İsfahan Köprüsü'ne vardığım vakit köprünün üzerinde kalabalık var. Cuma münasebetiyle gezmeye çıkanlar daha geç kalmadan hep evlerine dönüyorlar. Çünkü İran'da daima geceden korkarlar. Büyük yolun sağında solunda gotik manastır şeklindeki bu iki kapalı geçitten yorgun çocukların ellerinden tutup çeken siyahlı kadınlar durmayıp geçiyorlar. Geçeceğim çarşılarda kır dönüşü hareket ve kalabalığa sebep oluyor. Ben buna çok müteşekkirim çünkü tatil günleri bir uçtan diğer uca kadar kalan bu uzun ve karanlık yerlerin bütün dükkanlar kapalı, silahların, at takımlarının ve kumaşların parıltısı yokken arz ettiği halden mahuf, korkunç bir şey bilmem. Büyük Şah'ın ismine nispet olunan çarşıya girdim. Kemerlerin üstünde Şah'ı tasvir eden resimler var. Boyaları henüz duruyor. Bahusus kubbelerin içinde, meydanları muhafaza eden geniş kubbelerde onun müteaddit resimleri görülüyor. Şah Abbas kemerine kadar sarkan uzun sakalıyla tevzi, paylaştırmış, adalet ediyor. Şah Abbas avda, Şah Abbas muharebede, her tarafta Şah Abbas. Yanında evlerine yabani ve kokulu gül götüren sessiz ve esrarengiz peçeli kadınlarla beraber yürüyorum. Ara sıra bir kervansaray avlusunun kemerli kapısı veya bir cami meydanının mavi kemeri bir ziya serpintisi bırakıyor ki gölgeyi derhal koyu gösteriyor. İşte bütün yaldızlı parmaklık içinde yarı saklanmış bir oyuk yer ki orada beyaz sakallı ve yüz yaşında gibi görünen bir adam duruyor. Bir düzine kadar hayalet kadınlar onun etrafını almışlar. Bu bir ihtiyar derviş ki bu güzel parmaklığın arkasında orada bir kayadan sızan kerametli ufak bir kaynağın muhafazıdır. Tunçtan tasları su ile dolduruyor ve kuru elleriyle parmaklık arasından sıra ile kadınlara dağıtıyor. Onlar da biraz peçelerini kaldırarak altından içiyorlar ve ağızlarını göstermemeye çalışıyorlar. Bütün bunlar yarı karanlık içinde cereyan ediyordu. Şimdi çarşıdan çıkılınca büyük meydanı şahi pembe renkli mehtapla aydınlanmış gibi görünüyordu. Güneş batmak üzere. Çünkü müzikacılar uzun boruları ve iri davullarıyla müthiş selamı ifa için balkonlarında muayyen vakti bekliyorlar. Lakin bulutlar nereye gitti? Şüphesiz kapalı hava bu şehirde çok sürmüyor. Bu kuru ve saf havada buharlar dağılıveriyor. Gökyüzü saf ve berrak, sanki gayet cesim bir furuze. Meydanın muhtelif mahallerindeki mevzul mineler renklerini değiştiriyorlar. En sehhar, büyüleyici akşamlar kadar kızarıyor ve yaldızlanıyor. Aman yarabbi, geç kalmışım. İşte minare ve kubbelerin yanması bitiyor. Hülyanın son levhası, her şey fevkalade kırmızı, güneş sönmek üzere. Ve ben bu vasit tenhalığı geçtiğim sırada yukarıda boruların şamatası başlıyor. Davullar büyük fırtına gürlemeleri gibi bu korkunç iniltiye ahenk tutuyor. Buradan Rus konsoloshanesine kadar gitmek için yolumu kısaltmak ve Zillüs Sultanı'nın bahçelerinden geçmek istedim. Orada benim Prens D'nin misafiri yabancı olduğumu tanıyacaklar ve belki de bırakacaklar. Vaka sıra ile kapılarda güller arasında oturmuş kalyanlarını içen kapıcılar bir şey söylemeden bana bakıyorlar. Lakin ben bu çiçekli yollara girmek için bu saatin ne kadar muvafık ve tesir edici ve nadir olduğunu tahmin etmemiştim. İşte şimdi gönlüm buradan çıkmak istemiyor. Binlerce gülün kokusu akşamüstü ağaçların altında toplanıyor. İnsanı sarhoş ediyor ve borulardan sonra birdenbire İsfahan'ın üzerinde müezzinlerin sesinin aksi tatlı ve ilahi bir tesir uyandırıyor. Sanki erganunlarla, Yunanca organandan orklarla çanlar havada birbirleriyle demsaz, uygun arkadaş oluyorlar.
Bu son akşamım olduğundan yarın hareket ediyorum. Şehirde müstesna olarak dolaşmaya müsaade istedim ve ev sahiplerim güneş battıktan sonra sokaklarda sürgüleri çekilen ve bir mahallenin diğer mahalleyle ihtilatına mani olan ağır kapıları bana açmak için dolaşacağım yollardaki bekçilere haber gönderdiler. Arkası yarın.